Kayaşehir'deyiz. Daha önceki ismiyle Kale Bölgesi olarak anılan ancak şimdi yeni markasıyla birlikte Kayaşehir olarak bilinen hem Nevşehir'de hem Türkiye'de hem dünyada da artık turizmin en önemli destinasyon noktalarından bir tanesi olan bölgedeyiz, Kayaşehir'deyiz. İlk geldiğimiz andan itibaren bu şehrin makus talihini değiştireceğine inandığımız ve mutlaka makus talihini biz turizmle değiştireceğiz dediğimiz noktalardan bir tanesi. Elimizde ciddi bir enstrüman vardı. Beş tane farklı medeniyete ev sahipliği yapan, beraberinde şehrin turizm açısından en önemli noktalarından birisi olacak kale bölgesiydi. Kale bölgesiyle alakalı çalışmalarımızı iki bin on dokuzdan itibaren başlatmıştık ve hedefimiz o dönem şunu söylemiştik: bir milyon turisti biz bu şehre getireceğiz. Evet, o gün hayal olarak görülen, belki gerçekleştirilme imkan olasılığının olmadığını düşünen, e, insanlar vardı. Ama bugün onu gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda otellerin yapımına başlamamamıza rağmen çok yakın zamanda onu da müjdesini verebilirim. Otellerin yapımına başlıyoruz. Tahtalı kahvenin yapımına başlıyoruz. Meryem Ana Kilisesi'nin restorasyonunu bitirdik. Kapadokya Tarihe Yolculuk Müzesi'ni açtık. Şu anda da gezi güzergahlarının olduğu bölümdeyiz. Kayaşehir'in girişindeyiz. Sizin de gördüğünüz gibi, belki biraz sonra dışarıda da şahitlik edeceğiniz gibi onlarca turist otobüsü artık Nevşehir'e, Nevşehir merkezine gelerek Karaşehir, Kayaşehir'deki bu tarihi güzelliği görme fırsatı yakalıyorlar. İnşallah bundan sonraki adımımızla birlikte konaklamaları oluşturduğumuz andan itibaren artık ciddi manada şehrin esnafına ve şehrin ekonomisine katkı sağlayacak bir merkez. Bu merkezin şehrimiz için gerçekten güzel şeylere vesile olacağına inanıyor idim ve bunu görmenin mutluluğunu yaşıyorum ve bunu gerçekleştireceğiz. Bunun, e, keyfini yaşıyorum ve hayalin gerçekleştirilmesinin mutluluğunu yaşıyorum. Bunu öncelikle bir ifade etmek isterim. Beraberinde son bir buçuk iki aydır çok ciddi manada yabancı dostlarımızla buranın tanıtımı için uğraşıyoruz. Evet, altyapısını oluşturdunuz fakat sonra bir de tanıtımı gerekli. O tanıtım için uğraşıyoruz. Ee, dünyanın farklı bölgelerinin ülkelerine ait büyükelçiler sık sık Kayaşehir'i ziyaret ediyorlar. Biz onlarla diyalog kurduk. yirmi iki ayın yirmi ikisinde inşallah otuza yakın bir büyükelçiyle burada yine bir organizasyon yapacağız.
Herkes burada mı? Evet. To see this beautiful, spectacular place.
These small spots? Okay, <laughs> no worries. <laughs> Example for this, uh, this place uh, is used as a artillery shop here. And when we look at the model of the shoes, we understand it belongs to the nine. Uh, as you also see, as you also see.